Dişler kemik midir? Cevap hayır. Dişler ve kemikler benzer görünse de çok farklıdırlar. Kemiğiniz kırıldığında kendiliğinden iyileşebilir. Ancak dişleriniz iyileşemez. Bu nedenle dişleriniz çürürse veya çatlarsa ya da kırılırsa diş hekiminize görünmeniz gerekmektedir. Dişler kemikler gibi güçlü ve beyazdır. Ancak tıpkı kemikler gibi kalsiyum depolarlar. Bu benzerlikler nedeniyle dişler kemik midir diye merak ediyor olabilirsiniz. Kemikler çoğunlukla bir tür protein olan kolajenden oluşmuştur. Kemiklerin diğer ana bileşeni ise bir mineral olan kalsiyum fosfattır. Kolajen kemiklere yumuşak bir yapı katarken onları sert ve güçlü yapan şey ise kalsiyum fosfattır. Kemikler canlı dokulardan yapılmıştır. Dolayısıyla hayatınız boyunca sürekli olarak yeniden şekillenirler. Eski kemik dokusu parçalanır ve kalkarsa daha sonra eskisinin yerini alması için yeni doku oluşur. Bu döngü kemikleri güçlü ve sağlıklı tutar. Dişlerin yapı maddesi nedir? Dişin minesi yani dişinizin sert dış tabakası kalsiyum fosfat gibi minerallerden oluşur. Diş minesi kemikten daha serttir. Aslında vücudunuzdaki en sert maddedir. Bununla birlikte kemiklerin aksine diş minesi herhangi bir canlı doku içermez. Dentin minenin altındaki tabakadır. Bu kemiğe benzer doku dişlerinizin yapısının çoğunu oluşturur ve diş hassasiyetine ve çürüğüne neden olan bakterilere karşı oldukça hassastır. Dişin yumuşak özü pulpa ya da diş özü olarak adlandırılır. Pulpa bağ dokusu, sinirler ve kan damarları içeren canlı bir dokudur. Diş ve kemik arasındaki fonksiyonel farklılıklar nelerdir? Diş ve kemik arasındaki en büyük fark bunların nasıl iyileştiğidir. Kemik kırıldığında vücudunuz iyileşme sürecine hemen başlamaktadır. Kırık doku üzerinde kolajenden yapılmış yumuşak bir kallus yani kırık kemiklerin kaynaması esnasında oluşan bağ doku oluşur. Buna karşın kırık dişlerin kendilerini iyileştirme yeteneği yoktur. Diş minesi canlı doku içermediğinden kallusa kendini iyileştirtemez. Dolayısıyla diş minesi çatlar veya kırılırsa diş hekiminiz tamir edinceye kadar bu şekilde kalacaktır. Aynı şekilde eğer bir diş çürüğü oluşursa dişiniz çürüyen bölgeyi doldurmak için yeni bir diş minesi geliştiremez. Bunu tedavi ettirmeniz için diş hekiminize görünmeniz gerekmektedir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.